Bugün gebelikte hem annenin hem de bebeğin sağlığını yakından ilgilendiren bir konudan bahsedeceğiz. Preeklampsi. Yani halk arasında bilinen adıyla gebelik zehirlenmesi. Peki preeklampsi nedir? Neden olur? Kimlerde görülür ve tanı konulduktan sonra anne adayı nelere dikkat etmelidir? Gelin birlikte bakalım. Preeklampsi genellikle gebeliğin 20. haftasından sonra ortaya çıkan yüksek tansiyon ve idrarda protein kaçağı ile seyreden bir gebelik komplikasyonudur. Nedeni tam olarak bilinmemekle birlikte plasentaya giden damarların normal gelişmemesi sonucu anne dolaşımında tansiyonun yükselmesi ve organ fonksiyonlarının etkilenmesiyle kendini gösterir. Bu durum yalnızca anneyi değil bebeği de etkiler. Çünkü plasentaya giden kan akışı azalabilir. Preeklampsi her gebede görülebilir. Ancak bazı kadınlarda risk daha yüksektir. İlk gebeliğini yaşayanlarda, daha önce preeklampsi geçirenlerde, 35 yaş üstü ve 18 yaş altı gebelerde, çoğul gebeliklerde, kronik hipertansiyon, böbrek rahatsızlığı veya diyabeti olanlarda, ailesinde preeklampsi öyküsü bulunanlarda risk daha fazladır. Preeklampsi bazen sessiz ilerleyebilir. Bu nedenle düzenli gebelik kontrolleri çok önemlidir. Ancak ellerde, yüzde ve göz çevresinde ani şişlik, şiddetli baş ağrısı, bulanık görme, görme kaybı, ışık çakmaları, mide üstünde ağrı veya bulantı, ani kilo artışı, az idrara çıkma veya bebeğin hareketlerinde azalma gibi belirtilerden biri bile varsa mutlaka doktora başvurmalısın. Takip ve kontroller şu şekilde ilerler. Gebeliğin 20. haftasından itibaren her kontrolde tansiyon ölçümü yapılır. Doktor gerek görürse idrarda protein varlığı, karaciğer ve böbrek fonksiyon testleri düzenli aralıklarla izlenir. Risk grubundaki gebelerde kontroller haftada bir veya daha sık olabilir. Eğer evde tansiyon takibi önerildiyse sabah ve akşam ölçüm yapıp mutlaka not almalısın. Preeklampsi tedavisindeki amaç hem annenin hem de bebeğin güvenliğini sağlamaktır. Hafif preeklampsilerde yakın izlem, istirahat ve tansiyon kontrolleri yeterli olabilir. Ancak ağır preeklampside hastaneye yatış, tansiyon düzenleyici ilaçlar, magnezyum sülfat tedavisi ve bebeğin doğurtulması gerekebilir. Unutmayın, tek kesin tedavisi doğumdur. Ancak doğum şekli ve zamanı her anneye özel olarak hekim tarafından belirlenir. Preeklampsi tanısı konulan anne adayları ne yapmalı? Öncelikli olarak kontrolleri aksatmamak gerekli. Preeklampsi tanısı konulduktan sonra doktor kontrolleri haftada bir veya daha sık olabilir. Bu kontrollerde tansiyon ölçümü, idrar tahlili, kan testleri ve bebeğin gelişimi ultrasonla izlenir. Bu nedenle her randevuya zamanında gitmek, istenilen testleri yaptırmak ve bebeğin gelişimini yakından izlenmesi çok önemlidir. Diğer husus ilaçlarını düzenli kullanmak.
Tansiyon düzenleyici ilaçlarını asla aksatmamalısın. İlaç dozunu kendi başına değiştirmek veya bırakmak ciddi sonuçlar doğurabilir. Bitkisel takviye veya çay kullanmadan önce mutlaka doktoruna danışmalısın. Evde tansiyon takibi de çok önemlidir. Sabah ve akşam olmak üzere en az 2 kez tansiyonunu ölçmelisin ve bir deftere kaydetmelisin. Tansiyonun 14'e 9'un üzerinde seyrediyorsa veya hızlı yükseliyorsa hemen zaman kaybetmeden bir sağlık kuruluşuna başvurmalısın. Preeklampsi tanısı aldıysan uzun süre ayakta kalmaman ve gün içinde sık sık dinlenmen gerekir. Sol yan pozisyonda uyumak da rahmin ana damarlarına yaptığı basıyı azaltır ve plasentaya giden kan akışını arttırır. Tabii ki beslenmeye dikkat etmek de önemlidir. Dengeli, protein yönünden zengin ve taze gıdalar tercih etmelisin. Aşırı tuzlu, yağlı ve kafeinli besinlerden uzak durmalısın. Tuz kısıtlama önerisi her gebede aynı değildir. Doktorun önerisine göre tuz alımını düzenlemelisin. Günlük sıvı alımı ise ödem durumuna göre doktor tarafından belirlenir. Preeklampsi tanısı konulduysa mutlaka dikkat etmen gereken uyarı belirtileri var. Bunlar şiddetli baş ağrısı, görme bulanıklığı, ışık çakmaları, mide üstünde ağrı veya bulantı, nefes darlığı, ellerde, yüz ve göz çevresinde ani ödem, aniden kilo artışı, az idrara çıkma veya bebeğinin hareketlerinde azalma. Bunlardan birini bile fark edersen vakit kaybetmeden acile başvurmalısın. Bu durumda bebeğin hareketlerini takip etmek önemlidir. Her gün aynı saatte bebeğin hareketlerini sayabilirsin. Herhangi bir azalma fark edersen hemen doktoruna bilgi vermelisin. Doğum planınızı doktorunuzla birlikte belirleyin. Çünkü preeklampsinin şiddetine göre doğum zamanı değişebilir. Hekim annenin tansiyon değerleri, laboratuvar sonuçları ve bebeğin durumuna göre erken doğum kararı verebilir. Bu nedenle doğum planını esnek tutmalı ve hastaneye yatışın gerekebileceğini bilmelisin. Preeklampsi süreci kaygı verici olabilir. Bu nedenle eşin, ailenin ya da bir uzmanın desteğini almak hem ruhsal hem fiziksel yönden iyileşmeyi kolaylaştırır. Unutmayın, bu dönemde dinlenmek kendinizi ve bebeğinizi koruma sürecidir. Preeklampsi tanısı her zaman olumsuz bir sonuca işaret etmez. Düzenli takip, uygun tedavi ve dikkatli öz bakım sayesinde çoğu anne ve bebek sağlıklı bir şekilde doğuma ulaşır. Vücudunuzu dinleyin, değişimleri fark edin ve doktorunuzla iletişimi hiç kesmeyin.